Herkese merhabalar. Ben makyöz Nurgül Kolukırık. Şimdi size yapılmış bir göz makyajından sonraki aşama olan e, concealer işleminden bahsedeceğim. Concealer nedir? Aydınlatma işlemidir. Aydınlatma işlemi için de hemen şöyle göstereyim. Bu M A C'in var olan bir paleti. Altılı bir concealer seti. En açık renkten koyuya doğru ilerliyor. M A C'de bu. Caroline'ın Supra Color'ların küçükleri olan gözaltı aydınlatıcıları şu şekilde. Hemen göstereyim. Sadece Caroline'ın e, aydınlatıcıları göz altında çok birikme yapıyor. Çok yağlı ürünler olduğu için daha çok ben bunu kuru cilt yapısına sahip kişilerle, göz altınız kuru olabilir. O tarz bir göz yapınız varsa Caroline ürünlerini kullanabilirsiniz. Ama benim için çok ağır geliyor ve ben çok sevmiyorum. Ama mesela bazı kişiler var, özellikle olarak e, göz altlarının daha aydınlık olmasını istiyor. Eğer siz de öyle istiyorsanız Caroline alabilirsiniz. Onun haricinde daha natürel bir şey istiyorsanız, daha nasıl diyeyim, işte göz altı hafif ve aydınlık olsun ama çok böyle bağırmasın diyorsanız o zaman benim gibi M A C'i tercih edeceksiniz. Hemen M A C'in şöyle söyleyeyim, şuradaki renk tam bana hitap ediyor. Kendi ten renginizden bir ton açığı olması yeterli. Çok açık olmasına gerek yok. Ben çok açık gözaltı sevmiyorum ve uygulama olarak da doğru değil zaten. Hemen e, bu arada bir püf noktası daha vereyim size. Makyaja başlarken demiştim ki göz altıma concealer'ı geçmeyeceğim. Çünkü göz makyajım bittikten sonra silmem gerekebilir. E, ve o aşama geldi. Gözün altına dökülen farlar varsa onu şu an alabilecek noktadayım. Çünkü gözün altına herhangi bir işlem uygulamadım. Ama orada concealer'ım olsaydı şu an concealer'ımı almıştım. O yüzden ne yapıyorum? Hemen göz altımı temizliyorum. Ve direkt olarak concealer'ımı geçiyorum. Gözün altına ilk önce bir miktar bırakıyorsunuz. Sonrasında bu da yuvarlak hareketlerle gözün için, gözün altından itibaren yana doğru bunu uzatabilirsiniz. Concealer'ınız yana doğru gelebilir. Yuvarlak hareketlerle en sonunda aşağıya doğru biraz daha yediriyorsunuz natürel durması için. En çok kısmı, yoğun kısmı burada kalıyor ve aşağıya doğru onu yayıyorum. Bir miktar daha alabilirim eğer bir gece makyajıysa, daha aydınlık görünmesini istiyorsanız bir miktar daha concealer alabilirsiniz. Hemen diğer tarafa da geçiyorum. Unutmayın, gözaltı kendi ten renginizden bir ton açık olsa yeterli. Daha açık concealer'a hiç gerek yok. Günümüzde de tercih edilmiyor ve e, doğru bulunmuyor zaten. Yine aynı şekilde kalıp gibi bırakmayın. Birazcık daha aşağıya doğru yedirebilirsiniz.